Büyümüş de ağaç olmuş, diktiğimiz fide çamlar birer harabeye dönmüş, görüp yaptığım, örüp yaptığımız damlar. Altı yılım burada geçti. Hareketli, mutlu yıllar. Cahildik, adam ettiler. Başta bilgi, elde hüner. Benim güzel yemekhanem, yapısında çalıştığım sosyal etkinlik yapardık. Yemek yiyip, çay içtiğim. Okulumdan ayrılalı yetmiş iki yıl oluyor. Sıralandı anılarım, yaşlar gözüme doluyor. Düziçi'nin ovasını çevirmiş dumanlı dağlar, girer düşüme okulum, ağlar Mehmet Yavuz ağlar. Mersi, hepinizi kutluyor, öpüyorum. Daha çok var ama zamanınızı almayın, konuşmacılar çok. Mersi, hepinizi kutluyor, öpüyorum. Doymadınız sofra mı?